Herkese merhabalar, ben içmimar Muzaffer. Bu videoda artık çizim araçlarından bahsetmeye başlayacağım. Buradaki şu iki çizgi arasındaki özelliklerden bahsedeceğim. İlk özelliğimiz adı line. Kısa yolu bu arada L'dir. Kısa yoluyla kullanmanızı tavsiye ederim. Line aracına tıkladım. Başlangıç noktamı belirlememi istiyor. Bir noktaya tıkladıktan sonra böyle çekiştirebilirim. İster buradan herhangi bir yere bırakıp, isterseniz de sağ alt köşede gördüğünüz gibi değerler değişiyor. İsterseniz de değer girebilirsiniz. Ben şu anda bırakacağım. Bırakıyorum ama line aracı hala da aktif. Başka bir komuta geçene kadar bu bu şekilde devam eder. Space'e bastım. Select aracına geçtim. Şimdi bunları seçelim. Hepsini seçtim. Delete dedim ve sildim. Şimdi değer girebiliriz. Şöyle diyelim ki 500. Enter dedim. Bir 500 santimlik bir çizim yaptım. Çizgi çizdim. 200 dedim. Böyle böyle çizimler yapabilirsiniz. Çizim yaparken bir şey dikkatinizi çekmiştir. Çizgiler bazen yeşil, bazen kırmızı, bazen mavi oldu. Bunun mantığı da şudur. İlk noktayı seçtikten sonra yeşil aksa paralel bir çizim yapıyorsam böyle bir yakalama yapar. Mıknatıs gibi. Çizgimiz yeşil bir hal alır. Bu kırmızıda da aynı, mavide de aynı. Şimdi bazı durumlarda bunu kilitlememiz gerekiyor bazen. Yani sağa sola kaymamasını istiyoruz. Onun için de tam yeşil yandığında Shift'e bastığımızda artık bu yeşil aksta böyle kilitlenir. Veya kırmızı aksa geldiğimizde kırmızı aksta, mavi aksa geldiğimizde mavi aksta kilitlenir. Tabii bunun basit bir yöntemi daha var. O da şu. Klavyemizin yön tuşlarından sola tıkladığımızda yeşil aksta kilitler, sağa tıkladığımızda kırmızı aksta kilitler, yukarı tıkladığımızda da mavi aksta kilitler. Eğer paralelini alacağımız başka bir çizgi varsa aşağı tuşuna bastığımızda da onun paralelinde bir çizgi elde ederiz. Mesela bir tane çizgi çizelim şöyle ve şöyle bir çizgi yaptım. Sola, sağa ve yukarı tıkladığımda gördüğünüz gibi eksenler oluşuyor. Şimdi bir de aşağı bastığımda bu çizginin paralelinde bir çizim yapıyor ve bunu kilitliyor. Line aracıyla ölçülü bir çizim yapmak mümkün. İlk noktayı seçtim. Mesela bir kare çizeceğim. 300. Aşağı geldim. Kırmızıda 300.
Yeşil aksa 300 ve buradaki noktaya tıkladığımda karem oluştu ve ortasına bir yüzey geldi. Bir çizgi çizdiğinizde, diyelim ki böyle bir çizgi çizdiniz. Bunun kaç santim olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu öğrenmek adına da bu çizgiyi tıklarsınız. Default terrain'in altında seçmiş olduğunuz objenin, çizginin ismini, ölçüsünü veya hangi layer'da, tag'da olduğunu gösteren bir özellik var. Entity Info. Gördüğünüz gibi bu 231,1 santimmiş. Buradan da bunun değerini değiştirebiliyorsunuz aslında. Diyelim ki ben bunu aslında 250 santimlik yapmak istiyordum. 250 Enter dediğimde bunun boyutunu değiştirmiş oluyorum. Mesela diyelim ki bunu aslında ben 150 yapacaktım. 150 Enter ve çizgimiz küçüldü. Şimdi diyelim ki herhangi bir şey çizdiniz, yüzey çizdiniz, bir dikdörtgen çizdiniz. Buna tıkladıktan sonra sağ tıklarsanız bunun Entity Infos'unu, yani sağ tarafta görmüş olduğunuz şeyi yaptık. Silebilirsiniz, hide edebilirsiniz, yani gizleyebilirsiniz. Sonra burada göstermek isteyeceğim başka bir özellik var. En önemli özellik burada çizgide divide özelliği. Biz bu çizgiyi eşit parçalara bölebiliriz. Divide dedim. Otomatik olarak iki tane segment atadı. Bunu 75-75 bölüyor. Şimdi sağa veya sola böyle uzattığınızda bu sayılar değişir. Sağ alt köşeden de segmentlerin sayılarını görebilirsiniz. Bunu siz kendinize girebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben bunu 10 segment bölmek istiyorum. Şimdi baktığınızda bunlar artık 10 tane çizgiden oluşuyor. Yine bunun hepsini seçelim. İster böyle seçin. Kesik çizgilerle seçin. İsterseniz de iki kere tıklayın ve hepsini seçmiş olun. Entity Info'ya bu sefer baktığımızda bunun edge değil artık 10 edge olduğunu görürsünüz. Yine uzunluğun 150 santim olduğunu görürsünüz. Diyelim ki CTRL ve Shift'e basıp şunu çıkarttım. 9 edge ve 135 santim olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Line aracını kullanarak bir yüzey oluşturalım. Tıkladım. Bir yüzey oluşturmak için 3 nokta gerekiyor. İkinci noktama tıkladım. Üçüncü noktama tıkladım ve birinci ve üçüncü noktayı kapattım. Gördüğünüz gibi bir yüzey oluşturmuş olduk. Ve bunların kapalı olması gerekiyor. Yoksa bir yüzey oluşmaz. Bir tane de dikdörtgen çizelim şöyle.
Gördüğünüz gibi oldu. Tabi bunları kurallı da yapabiliriz. Geldim. Yeşil aksa kilitledim. 300 gittim. Sonra şöyle 20 geldim. Bir duvar çizmiş gibi bir şey olacağız. Şöyle 100 geldim. Sonra kırmızı aksta 200 gittim. Şöyle 20 gitsin. 20. Böyle. Hatta şöyle yapalım. Şimdi bunu kırmızı aksa kilitledim. Ve bir değer girmek yerine tam bunun bitişinde bir şey yapmak istediğim için taşıyıp şu noktaya bıraktığımda, referans aldığımda şu çizginin aynısını buraya yapmış olduk. Şimdi yine yeşille kilitledim. Buraya kadar yapmak istiyordum. Ve buradaki noktaya referans aldım, bıraktım. Aynı AutoCAD'deki mantıkla yapmış oluyoruz. Sonra geldim. Buranın tek açıklığı şu iki nokta arası. Burayı böyle kapattığımda artık bir yüzey oluşmuş oldu. Line aracı bu şekildeydi. SketchUp hayatınızda belki birkaç kere kullanacağınız bir özellikten bahsedeceğim. Freehand. Buna tıkladığınızda da bir nokta belirliyorum ve hiç elimi bırakmadan şöyle sağa sola oynatıyorum. Bu şekilde bir çizim yapmanız da mümkün. Kurallı bir çizim yerine böyle free bir el çizimi yapmış olabilirsiniz. Bunları sildim. Bu arada tek bir çizgi halinde gelir bu. Gördüğünüz gibi ismi de aslında bir line değil, curve. Bunları sildim. Bunu da sileceğim. Şimdi en çok kullandığım özelliklerden birisi rectangle. Bir dikdörtgen çizeceğim. Kapalı bir yüzey gelecek haliyle. Yani bir yüzey oluşturuyorum direkt. Geldim şu şekilde açtım. İlk noktayı yaptıktan sonra isterseniz yine referans göz kararı bir şekilde ikinci noktanızı belirleyebilirsiniz. Ya da ölçü girersiniz. Ölçü de şu şekilde oluyor. Diyelim 200'e 201 kare çizeceksiniz. 200 dedim. Burada SketchUp'ta şöyle ikinci bir veri gireceğiniz zaman noktalı virgül 200 diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Veya diyelim ki 500'e 301 dikdörtgen çizeceksiniz. 500 noktalı virgül 300. İlk önce kırmızı aks, sonra yeşil aksı girmiş oluyorsunuz. Rectangle için de anlatacaklarım bu kadar. Yine belki de pek fazla kullanmayacağınız bir özellikten bahsedeceğim. Rotate Rectangle. Rotate ekranı çıkıyor. Bir tane açı çıkıyor. İlk noktamı belli ettim. İkinci noktamı da belli edip şu şekilde çekiyorum. Veya bunu döndürebilirsiniz bu şekilde. Bir açı girebilirsiniz. Sağ alt köşeden bu komutu yaparken değerleri takip edebilirsiniz.
Veya şöyle yapalım, açılı yapalım bunu. İlk noktayı seçtim. İkinci noktamı seçtim. Şimdi şöyle bir açı yapalım. Evet. Bu şekilde bir rectangle çizdim. Bunları yine siliyorum. En çok kullandığım özelliklerden bir tanesi Circle. Circle'a tıkladım. Yine bir nokta belirlememi istiyor. Tıkladım. Şimdi de yarıçap girmemi istiyor. İlk önce merkezini belli ettik. Şimdi de yarıçapını gireceğim. Yarıçapı 50 olsun. Yarıçapı 50 santimlik bir daire çizdim. Line aracına gelelim. Line aracına geldiğimde buradaki endpoint'ine, yani köşe noktasına geldiğimde veya midpoint'ine geldiğimde otomatik olarak buradaki merkezi bir nokta atıyor. Merkezini kolaylıkla bulabiliyoruz. Eğer bulamazsanız şöyle endpoint'i birazcık bekleyin. Sonra temas edin. Şimdi şöyle yapacağız. Circle'a bir daha tıkladım. Sağ alt köşeye bakın. Gördüğünüz gibi size yani 24 diyor. Size 24 diyor. Yani aslında bu bir daire değil. Bu aslında 24 gen. Bunu değiştirebilirsiniz. Burada kırıklı bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi mesela bu size'ını 24'ten kaç yapalım? 2 katını çıkartalım. 48 diyelim. Enter. 48 dedikten sonra Enter demeyi unutmayın. Enter dedim. Şöyle çektim. Bunu da yine 50 yapacağım. 50. Şöyle baktığınızda bunun daha kırıklı yapıya, bunun daha yumuşak bir yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz. Ama ben modelimi çizdim. Buradaki gibi çizdim. Bunu değiştirmek istiyorum. Yani bu circle'ın segmentini değiştirmek istiyorum derseniz şöyle çizgiyi seçtiniz. Yine Entity Info'ya bakmanızı tavsiye ederim. Burada özelliklerden bunu yarıçapını 50, segmentinin 24 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu 24'ü biz 48 dersek ve Enter'a basarsak artık bu çizilmiş olan cisimde özellikleri değişebiliyor. Diyelim ki mesela bu 50, bunu ben kaç yapmak istiyorum? 25 yapmak istiyorum. 25 dediğimde artık bunun yarıçapı 25 veya diyelim ki 100 yapacağım. 100 oldu ve temas etti. Bence şurada Entity Info'nun önemi modelleme yaparken çok çok fazla. Modellerinizi yaparken Entity Info'dan yararlanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim başka bir özelliğe. Delete dedim. Buradaki poligon kısmı. Poligon köşegenler oluşturuyoruz. Poligon kısmına geldim. Sağ alt köşeye baktım. Aslında bu da bir circle. Segmenti çok azdan başlatıyor. Mesela burada 6'dan başlatmış. Biz bunu 3'ten başlatalım mesela. 3 dedim, enter dedim. Gördüğünüz gibi bir üçgen çizdim. Size'ını 4 yapsak Gördüğünüz gibi bir dikdörtgen çiziyorum. Rectangle'dan fark olarak bu bir yarıçap mantığıyla çalıştığı için bir kare çizeceğim. Veya biz bunun size'ını beşgen yapalım. Veya altıgen yapalım. Aslında temel mantık circle'la aynı. Bunları da siliyorum. Şimdi burada yine arc araçlarım var. Burada iki noktalı arc aracı var. En çok bunu kullanıyorum. Size de bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. İki nokta belirliyorsunuz ve yarıçapını belli ediyorsunuz. Orijini seçtim mesela. Bu kırmızı ya da şöyle yapalım. İlk noktamı belirledim. İkinci noktamı belirleyeceğim. İkinci noktamı belirleyeceğim. İster değer girin, ister yine referans bir nokta alın. Bunu diyelim ki 50 yaptım yine. 50 dedim. Şimdi buradan bir yay miktarını girmemi istiyor. Bunu da 20 dedim. Gördüğünüz gibi bir arc çizmiş oldum. Bu noktadan başladım. Şöyle şurada bitireyim mesela. Sonra buradan başladım. Evet. Böyle bir arc çizebilirsiniz. Arc aracında da yine bunlarda da bir referans noktası, merkez noktası seçtim. İkinci bir nokta seçmemi istiyor. Seçtikten sonra yayımı bu şekilde oluşturuyorum. Bunları aslında siz kurcalayarak da görebilirsiniz ama en çok kullanacağınız özellik buradaki iki nokta arc aracı. SketchUp kelimesinin sketch kısmını öğrendik. Yani çizim araçları bunlar. Line'la çizgi çiziyorsunuz. Sonra çizgileri birleştirdikten sonra bir yüzey oluşuyor. Rectangle zaten yüzey oluşturan bir özellik. Dört köşeli bir şey. Circle'da bildiğiniz bir daire çiziyorsunuz. Yarıçapını giriyorsunuz. Segment sayısını giriyorsunuz. Arc aracı bir yay yapıyorsunuz. Şöyle bir yay yaptınız. Böyle çizim yapıyorsunuz. Mesela bunları birleştirelim. Diyelim ki arc aracını buradan buraya bir yay çizmek istiyorum. Geldim. Buradan bunu seçtim. Şöyle bu da kaç olsun? 45 olsun. Enter dedim. Gördüğünüz gibi yayı çizdim. Bu şekilde bir çizim yapabilirsiniz. Sonra silgi aracıyla şurayı sildim gibi. Çizim araçları da böyleydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.